Pardon, siz daha çıkmıyorsunuz, ben size söyleyeceğim. Salondan bir çıkın lütfen.
Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Güzel torunum Melek sizlere hoş geldiniz demek için kemanıyla küçük bir resital hazırladı. Melekciğim, gel bakalım. Alkış.
Ya Gavruk. E şimdi mavi ortada yok. Boro denilen herifle Elvan da ortada yok. Allah Allah. Bir içim sıkıldı ya, bir darlandım. Ya sen bizim kızanlara bir haber salsan ya. Ben de şu güvenin evinin önüne bir gideyim ha. Tamam tamam. Sağ ol Gavruk. Hadi. Hadi.
Melek.
Sen kimsin? Mavi.
Duymasınlar.
Gizli mi geldin sen buraya? O yüzden böyle giyindin.
Seni götürmeye geldim.
Ama ben sana git demiştim. Neden gitmedin? Neden geldin beni almaya?
Çünkü senin mutsuz olduğunu hissettim. Doğru mu hissettim?
Evet Mavi. Ben burada kalmak istemiyorum. Ben burada çok mutsuzum. Ama eğer ki beni götürürsen dedem sana çok kızar. Çok kötü şeyler yapar sonra sana.
Ben kimseden korkmuyorum. Eğer sen gitmek istiyorsan şimdi gideriz buradan.
Nasıl?
İstediğiniz gibi araştırma yaptım Güven Bey. Mavi Hanım'la ilgili bazı karanlık noktalar var.
Ne gibi?
Sıkı tut elimi. Tamam. Gel. Gel güven bana. Allah.
Melek. Melek. Melek! Madam Memo!
Güven Bey.
Melek nerede?
Buradaydı. Ben de ona bakmaya geldim.
Burada yok. Aşağıda da değil. Nerede bu kız? Melek! Melek!
Mavi, babama gidiyoruz değil mi?
Hadi atla arabaya. Atla bakalım.
Ah bir ataş ver, cigaramı yakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım. Sen sallan gel, ben boyuna bakayım.
Uzun olur gemileri direği, ah çatal olur efelerin yüreği. Ah yanık olur anaların yüreği.
Ah vur ataşı
Gavur sinem boyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Arkadaşlar uykulardan uyansın. Uzun olur gemileri direği, ah çatal olur efelerin yüreği.
Peşimizde biri var mı?
Yok, peşimizde hiç kimse yok. Sen merak etme, tamam mı?
Mavi, babam nerede? Ne zaman gelecek?
Melekciğim, babanın haberi yok. Bilmiyor.
Ne? Neden? Ama şimdi o beni çok merak etmiştir. Mavi ne olur beni ona götür hemen lütfen.
Melek, eğer babanın haberi olsaydı onun da başı belaya girerdi. O zaman birbirinizi sonsuza kadar kaybedebilirdiniz. O yüzden söylemedim. Şimdi lütfen sakin ol, olur mu?
Yani şimdi senin başın belada mı?
Sen şimdi beni düşünme. Bana sadece güven. Buna ihtiyacım var. Tamam mı?
Melek. Melek. Melek! Madame Memo!
Güven Bey.
Melek nerede?
Buradaydı. Ben de ona bakmaya geldim.
Burada yok. Aşağıda da değil. Nerede o kız? Melek! Melek!
Biz arka bahçeye baktık. Siz otoparka bakın, biz de yola bakacağız. Tamam. Sizin ne işiniz var burada?
Ne oldu, ne arıyorsunuz, hayırdır?
Melek! Melek nerede? Torunuma ne yaptın? Pis köylü! Melek! Arabada mı? Melek! Kızım burada mısın? Melek arabada mısın? İn aşağı! İn aşağı, dedem burada yavrum. Ne yaptın?
Melek burada değil mi? Lan seni öldürürüm bak ha! Lan seni öldürürüm, kızım nerede lan? Lan kızım nerede? Lan çekil lan! Lan çekil! Lan!
Bırakmayın! Polisi çağırdım. Polis gelene kadar bırakmayın.
Lan polis polis var ya, seni kimse alamaz elinden. Lan çekil lan! Çekil lan! Kimse alamaz.
Ya yeter! Ne yapıyorsunuz ya? Şu anda birbirinizi suçlamanın zamanı mı? Melek kaybolmuş ergen çocuklar gibi kavga ediyorsunuz. Melek ortada yok.
Geçen sefer kaçtığında güvene gelmişti. Belki de şimdi konağa gitmiştir.
Eve gitmiştir, doğru diyorsun. Konağa gitmiştir.
Onun evi artık burası.
Efendim abi?
Ha Güsiye. Melek konakta mı, eve geldi mi ha?
Anlamadım abi.
Anam var anam.
Halis efem daha gelmedi de. Meleğe bir şey mi oldu abi?
Güsiye hemen dışarıya çık. Melek gelirse hemen bana haber ver, tamam mı? Hemen.
Tamam abi.
Meleğim sen neredesin ya?
Korkma korkma.
Allah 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 Allah.
Geldik zaten bak.
Geldik mi?
Geldik geldik.
İneceğiz mi?
İneceğiz. Tutun bana in. Tutun şöyle omzumdan. Bu ayağına da destek al.
Bismillah, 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 bismillah.
Heh. Aman aman.
Ay, ay.
Heh. Aman. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Bu nasıl çıkıyor?
<laughs> Yardım edeyim dur. Hop. Bala. Bunu hallettik. İşte böyle. Benim ortamda bu. Elvan.
Buralar nereler böyle be?
Buralar işte böyle Yalıkavak. Sen bilmiyor musun ya buraları? Gelmedin mi hiç? Hadi ya. İnsan yaşadığı yeri gezmezmiş derler ya, sen de yani o hikaye ha.
Öyle yalım. Doğma büyüme buralıyım emme bir kere bizim oralardan kalkıp da buraya gelmedim.
Artık beraber gezeriz ya. Ben gezdiririm seni. Çok güzel yerler var. Ee, nasıl benim fakirhane? Benim de yürüyen evim bu. Gel bir bak bakalım, beğenecek mi?
Yok ben gelmeyeyim, iyi böyle.
Ya korkma, yemez seni. Hiç mi merak etmiyorsun içeriği? Gel.
Ana. Kız pek küçük ya burası.
Küçük ama güzel değil mi?
Pek güzel.
<laughs> İyi hadi bakalım. Şifacı Hanım yardım et de şöyle güneş batmadan akşam yemeğimizi yetiştirelim.
Anne benim eve gitmem lazım.
Ya gidersin Elvan, gidersin. Bir güneşi batıralım şöyle güzel güzel. Merak etme dokunmaz. Al bakalım şunu. Şu istediğin yere koy. Manzarana kendin şey yapacaksın. Tayin edeceğim bununla. Mis gibi. Nereye koyacaksın sandalyeni? Ha, orasıysa benimki de burası. Hadi bakalım. Masamızı da çıkaralım. Bak masanın önce bu tarafını açıyorum. Hı. <laughs> Otur bakalım. Manzaranın keyfini çıkar. Evet Elvan Hanımcığım. Meyvelerimizi de kestim.
Sağ olasın.
Ne demek? Oh keyfe bak.
Emme yeter. Bir dedin içtim, iki dedin içtim.
Tamam. İyi.
Hem saat, hem saat çok geç oldu. Ben gidiyorum.
Nereye? Elvan meyve kestim lan meyveni. Yani senin kendine bir vakit ayırmam suç mu ya?
Değil.
E değilse daha ne?
Emme evden merak ederler.
El, Elvan otur Allah aşkına otur, bir şey söyleyeceğim sana. Oturur musun ya? Sen niye hala o evde oturuyorsun?
Nasıl yani?
Elvan niye şaşırıyorsun Allah aşkına? Sen artık boşanmışsın. Yani niye adamın ailesinin evinde yaşıyorsun ki? Ga- garip bu. Sence de garip değil mi? Böyle kendine ait bir evin olsa daha güzel olmaz mı? Öyle bir isteğin yok mu senin mesela?
Nasıl olacak ki o? <laughs> Ben beceremem.
Öyle bir becerirsin ki. Sen tuttuğunu koparan bir kadınsın. Bak dükkanını açmışsın. Paranı da kazanırsın. Kendini idame de ettirirsin. Sen bunun farkında değilsin sadece.
Ne edem? Ben de senin gibi bir tane minibüsü kapem, kendimi sahillere mi atem?
Yap vallahi be. Çek şuraya da komşu olalım. Dükkanlarda da komşu, burada da komşu. Olmaz mı?
Olur mu?
Olur tabii.
Melek, kemerini çıkarmıyorsun değil mi? Lütfen çıkarma.
Ama çok sıkıyorum abi.
Canım az kaldı zaten. Biraz dayan, tamam mı? Oyun oynamak ister misin?
Ne oyunu?
Ben küçükken arabada oyun oynamayı çok severdim. Mesela kırmızı araba bulmaca. Oynayalım mı?
Yani şimdi kırmızı arabayı bulan kazanıyor mu?
Evet, aferin sana, aynen öyle. Ne dersin?
Olur tamam, hadi oynayalım.
O zaman en fazla kırmızı araba sayan bir tane dondurmayı hak etsin mi?
Çikolatalı mı?
Çikolatalı.
Tamam. Ama burada kimse yok ki Mavi.
Evet, yok. Ama şuradan dönünce ana yola çıkıyoruz. Orada kesin vardır.
Mavi polis. Dön dön çabuk dön. Kaçalım.
Dönersem şüphelenirler.
Ben sana demiştim. Dedem bizi bulur bırakmaz diye. Dedem sana çok kızacak. Bana çok kötü şeyler yapacak. Beni odaya kilitleyecek. Hatta bana daha kötü davranacak. Mavi ben sana demiştim kaçmayalım diye ya. Öf.
Melekciğim ne olur ağlama. Ne olur ağlama tatlım. Merak etme, halledeceğiz. Güven bana, tamam mı?
Tamam.
Hadi sil gözyaşlarını.
İyi akşamlar memur bey, kolay gelsin.
İyi akşamlar hanımefendi. Kimliklerinizi alabilir miyim?
Ya çocuk dondurma istedi de öyle birdenbire hemen çıkıp geliriz diye biz yanımıza almadık.
Eviniz neresi hanımefendi?
Şurada hemen, şurada site var ya bir tane, orada oturuyoruz.
Amirim, kayıp kız çocuğunun fotoğrafı geldi.
Aç bakalım.
Anne! Anne hadi anne! Dondurmacı kapanacak şimdi. Hadi anne! Anne!
İlerleyebilirsiniz. Küçük hanım daha fazla kızdırmadan alın dondurmasını. Yalnız bir dahaki sefere kimlikleriniz yanınızda olsun lütfen.
Tabii tabii mutlaka. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Rica ederim. Aç bakayım.
Ne güzel atlattım değil mi polisleri? Gerçekten inandılar annem olduğuna.
Evet. Gerçekten inandırdın onları. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hem sen beni dedemden kurtardın. O gerçekten çok kötü biri maalesef.
Biliyorum canım. Biliyorum.